Hepinize merhaba arkadaşlar. Çılgın Dünya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer yanımda Ebu Bekir var. Hatırladınız mı? Emir diye arkadaşım var. Onunla sesli böyle konuşarak böyle bir tane video yapmıştık. Kapışmıştık. Bu sefer de arkadaşımla yapacağız arkadaşlar. Bu sefer de kapışmayacağız. Kupa kasacağız. Birazcık kupa kasalım onunla. Video alıştırması yaptık başlamadan önce. Bayağı yaptık. Bayağı da video çektik. Ama işe yaramadı. Ama onun sesi gelemeyecek arkadaşlar. Videoya başla. Başladım. Yazalım. Benim yazım zaten yavaş.
So many
Arkadaşlar ilk önce aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Direkt videomuza geçelim. Birazcık kupa kasacağız. Gördüğünüz üzere 15 tane kutu biriktirdim. 70'e kadar biriktireceğim ve diğer ki belki Mortis'le ilgili bir Brawl Pass gelirse alacağım arkadaşlar. Yani yeni Brawl Pass gelirse alacağım. Bu Brawl Pass'i almayacağım. Diğer Brawl Pass'i. Ama oyuna para yatırmadan alacağım. Nerede beleş orada keleş. Ama kendim kasarak yapacağım tabii ki. Emekle yapacağım yani. Oha iki adam aldı. Oo. Ben arkadaşlar B ile yargı dağıttığım diyenler vardır arkadaşlar. Bir adam öldü. Hayır hayır arkadaşlar. Büyük bir kapışma var. 2, 3 kişi kaldı, 4 kişi öldürebilirim. Taşınma kardeş. 4 kişi. Adama çok yaklaşamıyorum arkadaşlar. Keskin nişancı olduğu için ben de keskin nişancıyım ama keskin nişancı diye bir de hasar verdiği için. Ben arkadaşlar Ben B prosuyum arkadaşlar. Ben B'yi bayağı seven bir çocuğum arkadaşlar. B mükemmel bir karakter ya. Ya oyunda efsane ve Amber olmasaydı, bir de Edgar olmasaydı oyundaki en iyi karakter hangisi derlerse ben direkt B. Ben otomatik sıkıyorum, böyle sıkıyorum. Bazı zamanlar bayağı kez bunu böyle sıkmışımdır ama eskiden böyle sıkıyorum, sonra bıraktım. Sonra yine böyle sıkmaya başladım. Sonra yine bıraktım. Şu anda azar azar. Bazı zamanlar böyle. Bazı zamanlar böyle.
Aa! Gördüğünüz üzere arkadaşlar galiba öyleydi. Bekleyin bir hatırlamayı. Hayır, öyle değil, tamam. Yanlış hatırladım. Oo oo oo. 9200 tane iyiymiş ha. Pazarlık yap bana birazcık, bin can ver yani oradan. Bin can at kardeş. Abi yapma, kaşınma bak ölürsün. Arkadaşım yapma. Ebu Bekir yapma, ölürsün bak. Ebu Bekir öleceğiz öleceğiz, geber. Bam bam bam. Tamam, Poco çok güzel oynuyor galiba. Gördüğünüz üzere. Ooo ya. Haber verdim derken. Vay be, B profiyim ben arkadaşlar. B çok iyi bir karakter. Vay be, 1,5 ay 2 ay olmuş. B ile yargı dağıtmıştım. Bayağı izlenmişti ya. Ne yargı dağıtmıştık, bu haritadaydı. Bir yargı dağıtmışım. Adamlar yanıma gelince tek atıyordum bir tane adama. Bula tek atmıştım. Çok şaşırmıştım. O videoyu da izleyin. Mükemmel bir video. Kapatıp 19 canlı adam öldürmeye çalışıyorum ama öldüremem tabii ki. 19 canlı ne yapayım? 18 canlı. Tamam, bu maç kötüydü. Şu an arkadaşım arkadaşlar çıkışa 6 kere tıklamış daha bir yıl önce. Oyun bug'a girdi. Arkadaşıma tam 5000 taş verdi. 5000 jeton verdi arkadaşlar. 5000 jetona
Where will I put my friend?
5000 jetona arkadaşlar bir 80 tane savaş kutusu birikiyordu 5000 kutu 5000'e. Galiba hatırladığıma göre. Yanlış da hatırlıyorum olabilir. Belki 30 da olabilir. Yani galiba 100'dü. 100 tane savaş kutusu olmuştu galiba arkadaşımda. Ben de o taktiği kaç kere denedim ama ben olmadı ama arkadaşımla oyun bug'a girmiş. Daha bir yıl olmuştur. O gün arkadaşıma göre çok şanslı. Ekran kaydı yapmıştı. Çocuğa dedim ki oğlum senin şans akıyor akıyor, balsın sen balsın. Heh. Çocuktan bal kaymağı akıyor. Oyuna bedava Brawl Pass almıştım, ne güzel ya, bedava. O şanslı bir çocuk arkadaşlar zaten. Yani bizimse de şanslı çocuklardan birisi. Bro kaşınma. Kaşarım bak, geliyorum.
So many specimens to discover.
Bir kupa kazandık. Az tuz değil. <laughs>
No rest for the
Edgar'ı ve arkadaşlar arkadaşım Edgar ve şeyi seviyor. Ne diyeyim? Gale seviyor işte. Ben birazcık yakın mesafe ve keskin nişancıları çok seviyorum. Zaten böyle şeyleri sevmiyorum. Ağır sikletleri sevmiyorum çok. Piper nerede? Piper. Pipa. Pipa neredesin? Heh.
You're welcome.
Beklettik onu da ya. Hayır, ben Lou'yu seçemem. Lou'yu birkaç ay oldu. 2 ay olmuştur. Belki 2,5 ay da olabilir. Çıkarttım Lou'yu, pişmanım. Pişman değilim ama kupası çok fazla olduğu için 1,5 aydan beri Lou ile oynamıyorum. Kupası çok fazla diye. <laughs> Öldürüyorlar direkt yani, kupa gidiyor. O yüzden ben kupası fazla olan arkadaşlar karakterleri sevmiyorum. Direkt bırakıyorum yani. Oynamıyorum. Bir tane benim Amber'ım vardı bir hesapta. 500 kupa yaptım. 2-3 aydan beri oynamıyorum o karakterle. 1-1,5 ay olmuştur belki. Amber'la çok oynamayı sevmiyorum. Çok kupası yüksek. Direkt adamlar alıyor. Bir de kupa eksi bayağı yiyorsun. O yüzden. Landi diye bir arkadaşımız geliyor. İsmini Landi yazınca bir şey olmuyor. Direkt karşım söyleyeyim. İnanmayın, boş yapıyorum. Yani. Birazcık da yargı Piper'da seviyorum ha ben. Piper diye iyi karakterler. Yani aksız değiller. Yani birisi ikisi de destansı diye birazcık kötü değil yani. İyiler. Bazen destansı karakterlerin bayağı iyi oluyor. Gerçekten de öyle yani. Edgar mükemmel. Piper mükemmel. Destansı karakterler güzel karakterler sayılır gibi yani. Bazı zamanlar Edgar'a efsane yapsalar anlarım yani. Çünkü efsanevi değeri var bildiğin Amber'ın. Gel kardeş, gel gel. Gel, sen ölüme susadın galiba. Ölüme susadın, ne alaka ya?
I'm so gonna win everything.
Vay, birazcık sıkıştım. Şöyle verdim mermiyi. Şöyle veremedim. Her sıktığımda yallah. <laughs> Askere gidiyoruz oğlum. Keskin nişancıyım. Bam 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 bam. Bugün keyifli günüm. İlk hayatımda ilk defa Tofaş'a bindim. Böyle bir keyif yok arkadaşlar. İlk defa hayatımda ilk defa böyle bir deneyim yaptım. Bugün çok değişik günler, çok değişik şeyler yaşadım. Mükemmel bir gün ya. Gerçekten. Tofaş'a binmek beni sarstı bildiğin yani arkadaşlar. Gerçekten sarstı. Tofaş'a bindim. Nasıl yani, nasıl olur diyorum ben. Kesin yani kaç kere öyle dedim. Tofaş'a ben nasıl bindim ya. Arkadaşım onların iki tane arabaları vardı. İyi araba vardı. Ve ay Tofaş diyorum, Tostos işte karıştırdım arkadaşlar, pardon. Tofaş'a bindim diyorum. Tostos. Sürekli Tofaş ve Tostos karıştırıyorum. Tofaş. Tofaş komik bir araba. Tofaş deyince aklıma o kaplumbağa geliyor. <laughs> Ben öyle arabaları sevmiyorum. Ben Jeep. Mesela Lamborghini Urus'u çok seviyorum. Ben Jeep arabalar konusunda konuşalım birazcık. Lamborghini Urus mükemmel. Hem hızlı hem de Jeep olacak. Ben Jeep'leri seviyorum. Arkadaşlar, Tostos mükemmeldi. Ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Alttan bir ben baktım. Alttan sekiyor yani böyle bariyerleri altlarda, hani ne diyeyim ona, kasis miydi onun ismi? Kasislere çarpınca, araba bilgim var benim. Kasislere çarpınca altı çok kasada böyle pum. Üstte şey oluyordu. O birazcık öyle bir sıkıntı var. Lamborghini Urus ise arkadaşlar ne diyeyim, güzel bir araba. Jeep. Jeep'leri severim ama çok pahalı olduğu için nerede kullanacağım ben şimdi? Doğa, ormanlara çıksam Jeep. Jeep'le çıkabilirsin. Ama şimdi kaza bir şey olur. Arabada kaç milyon lira yani, 6 milyon lira. <laughs> Yani paraya patlamaz insan o yüzden. O yüzden Lamborghini Urus'u da tavsiye ediyorum ama yani almak isteyenler için, yani alabilenler için tabii ki de tavsiye ediyorum ama nerede kullanacaksın o kadar milyon liralık arabayı? Yani mesela arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Çok pahalı bir şey aldığınızı düşünün. Mesela çok pahalı bir ayakkabı aldınız. Onu dışarıda nasıl giyeceksin? Çamur. Giyemezsin. Ben onunla biraz karşılaştım. O yüzden o ayakkabıyla çıkmadım çok. Ama artık şu an çok çıkıyorum. O yüzden yani arkadaşlar size söylüyorum, yapmayın. Mesela ben elektrik scooter aldım, pahalı. Şimdi onu sürebiliyorum, onda bir sıkıntı yok. Onda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ama mesela böyle bir şeyse <laughs> o yüzden. Aa, emoji iyi emoji. Beğendim. Ben de kızgın emojiler çıkıyor ya sürekli. Sohbet videosu oldu ya bu. Sohbet videosu çekelim. Sohbet edelim sizinle. Bir de yorumlarda kaç karakteriniz olduğunu yazmayı unutmayın. Merak ediyorum ya. Ben 12.000 kupa falanım galiba. 11.000 kupayım, evet. 11.400 kupayım arkadaşlar. Bu hesapta. İyi karakterim var yani. 35 savaşçı iyi bir sayı. Bir tane de Leon'um olsaydı var ya, kıyak geçerdim ya. Bir efsane. Yani Crow çok istemiyorum. Sen istemiyorum. Leon olsa iyi olurdu. Leon olsa sevinirdim yani. Yani bayağı sevinirdim yani. Çünkü şimdi arkadaşlar sen iyi seçsem sen çok böyle o kadar da iyi değil yani abi. İyi karakter ama yani ender, yani destansı gibi düşün mesela. Edgar belki senden daha iyi olabilir, bilmiyorum. Hatta daha da iyi, kesin daha iyi.
Ama şimdi Crow desek Crow'un canı az. Direkt ölüyor. Çok da hasar da veremediği için birazcık çift hesaplaşma ve tek hesaplaşmalarda kötü oynuyor diyorsunuz. Benim de bilgim var arkadaşlar yani. Oyunlar Türkiye'ye geleli, daha oyunlar Türkiye tam yeni sunulduğunda 2 gün sonra ben yükledim var ya. Hiç, çok böyle kötüydü. Yani oyunda o şeye geldi. Evet, bayağı genç. Genç, genç diyorum. Şey tek atıyor herkese. Bu maşallah. Da ayı çıktı bu. Ayı. Ayı bu. Dana. Ya böyle bir şansım ben. Gittik, bizim işimiz bitti. Belki ne biliriz, yenilirsek ağzına çıkarız. Bizim de bozulur arkadaşlar. Mortinyen gel lan buraya. İyi oynuyormuş ya orada. Şaka. Yakışmıyor. Evet, sevap geliyor yarın. Karışmadım. Karıştım tabii. Karışma olmaz. Aa, ay, aa, ama aa, ama şaka şaka. Yorumlara bazı zamanlar tepki videolarında sessiz olunca insanlar yazıyor ki öldüm mü? Korktum, bir şey oldu sandım. Arkadaşlar bir şey olmuyor ya bana. Ya ben arkadaşlar ben ne yapıyorum söyleyeyim mi? Tepki videolarında birazcık öyle olduğum için gözlerimi kapatıyorum bazı zamanlar. O yüzdendir. Zaten ölmüş numarası yaptım. Yani mesela bir dakika 10 saniye ses çıkartmayınca bazıları yazıyor. Küçük oluyor. Bununla iyi bul emojileri varmış abi. Brawl Pass aldı. Vay be, Brawl Pass aldı. Ben de alacağım ikinci sezon. Diğer sezonun 7. sezonun Brawl Pass'ini alacağım ben. Çakallık yapıp 7. sezon Mortis'in modu gelirse alırım direkt ha. Aa, ne olur bak, kedi kitim oluyor. Düşünsene kedi kitim oluyor. Sevinirim baya. Kedi kit çünkü 6 değil yani. Baya 4 aydan beri bekle. 6 aydan beri beklenilen bir karakter. O yüzden kedi kitini kesin alacağım. İlk defa Brawl Pass alacağım ya. Oyuna para yatırmadan, 90 lira yatırmadan bedava Brawl Pass. Nerede beleş orada keleş ama emekle kazanıyor. O yüzden keleş beleş demene gerek yok. Siz olun arkadaşlar, oyuna para yatırmayın. O paralarla bir şeyler yapın. Yani onların da para kazanmaları lazım ama yeteri kadar para kazanıyorlar zaten onlar. Çünkü ne yapayım söyleyeyim mi? Brawl Pass'leri biriktirin mesela. Benim şu an 22 var. Bu Brawl Pass'ten çıkaracağım 120 elmas falan çıkaracağım. Diğer sezondan da iyi çıkarırım. Sonra da Brawl Pass alırım ve açarım.
Kurşun yedim. Çok büyük bir video oldu ya. Bu videoyu silmek istemiyorum ya. Silmek de birazcık da istedim. Sileyim diyorum içimden sil diye bir ses geliyor. Ama sohbet ettik birazcık da bir şeyler oldu yani. Uykum da geldi ya. Birazcık videolar gelmemeye başladı. Yani bayağı video atıyordum. Bayağı güzel videolar atıyordum. Yine güzel videolar atıyorum ama artık bir günde bir video atabilirim arkadaşlar. Kötü bir söz. Ama öyle olabilir. İhtimal yüksek. Çok video atmıyorum artık ya. Sevmiyorum. Her gün 10, her gün 6-7 video atmak birazcık şey oluyor. Videoyu burada bitirelim. Bay bay arkadaşlar. Ben de yoruldum gerçekten. Ama tam derken hayır ya, görev varmış. Yapmazsa kayıp olur değil mi? Ama videoda yapmayalım, çok güzel oldu. O yüzden videoyu burada bitirelim. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bay bay. Video bitti.
Çok mu yoruldun biraz?
Bitirmedim lan videoyu.
Bir şey olmaz. Keseriz.
Aa, kesilmiyor. Nereden ben bilmiyorum.
Harika bak.